Ama şimdi sıcak bağlantı hemen arkasına değil, açılış töreninde aslında ne olduğunu, o sıcak açıklamanın neden geldiğini izah etmek gerekiyordu. Siyasette bir ufak boşluk kaldı. Aslında ilk olarak burada Sözcü ekranlarında duymuştunuz zaten. Sayın Özdağ, Sayın Kılıçdaroğlu bir protokol için masaya oturduklarında bizler gündem masasında canlı yayındaydık. Ankara'dan değerli meslek büyüğüm Saygı Öztürk bağlandı. Ve protokolde açıklanmayan bakanlıklar olduğunu, bir bakanlık anlaşması olduğunu öne sürdü. Kulis bilgilerine dayanarak dedi ki ya İçişleri Bakanlığı var, iki bakanlık daha var. Bunun Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı olduğu söyleniyor. Bu bakanlıklar konusunda da bir mutabakat var dedi. O günlerde yalanlanmıştı. Ümit Özdağ açıkladı. Protokolde o iki bakanlık da var iddiasını paylaştı.
Neyi talep ettik? Çok açık. İçişleri Bakanlığı, detaylara girmiyorum. İki bakanlık ve Milli İstihbarat Teşkilatı.
Bunun dışında konuştuklarımız bakanlıklar Milli Eğitim Bakanlığı, Turizm ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'ydı. İlk kez açıklıyorum.
Özdağ ve Kılıçdaroğlu arasındaki mutabakat Mayıs seçimlerinin ardından en çok tartışılan konuydu. Özdağ seçimin ardından Milli İstihbarat Teşkilatı ve iki bakanlıkta anlaştıklarını söyledi. O iki bakanlığın hangileri olduğunu ilk kez açıkladı.
İçişleri Bakanlığı, iki bakanlık daha. Milli Eğitim Bakanlığı, Turizm ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'ydı. İlk kez açıklıyorum. Ama bunlar konusunda bir yazı metninde anlaşmadık. Kültür Bakanlığı'nın, Turizm Bakanlığı'nın bölünebileceğini falan konuştuk. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda konuştuk. İçinden gelen birisinin başkan seçilmesi kaydıyla.
Özdağ, İçişleri Bakanlığı için anlaştıklarını daha önce açıkladı. Mayıs seçimlerinde Kılıçdaroğlu'nu destekleyen Millet İttifakı'ndan eleştiri sesleri de o dönemde yükseldi.
28'inde seçimi Kemal Bey kazanmış olsaydı ben İçişleri Bakanıydım. İki arkadaşım da kabinede değişik bakanlıklarda görev yapacaklar.
Eğer Ümit Özdağ bu ülkede İçişleri Bakanı olacaksa iyi ki kazanamamışız.
Kılıçdaroğlu yine aynı dönemde Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ'la aralarında özel bir mutabakat imzaladıklarını doğruladı. Ancak protokolün içeriği hakkında konuşmadı.
Kemal Bey yapmaz böyle bir açıklamayı. Neden yapsın? İmzaladığı şeyi inkar eder mi Kemal Bey? Protokolda İçişleri Bakanlığı ve iki bakanlık diye yazıyor.
Sizin Sayın Ümit Özdağ'la aranızda yaptığınız özel bir protokol var mı efendim?
Var.
Var mı?
Var tabii. O protokolle ilgili konuşmam doğru değil. İki kişi arasında yapılan ve iki kişinin namusuna teslim edilen bir protokoldür.
Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı ile ilgili kendisine söz verildiğini söyleyen Özdağ, yeni iddiasına ilişkin Kılıçdaroğlu'ndan henüz yanıt gelmedi.